Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra yeni bölüm ve Minecraft serisinin ikinci sezonuyla da karşınızdayım. Bu seride yine envanter koyu falan açık olacak. Ve her zaman gündüzü belki kapatayım ileride ama o da açık. Bir de şöyle bir şey var. Ben çok uzun zamanda bu oyunu oynamama rağmen yani ne kadar bir de iyi de oynasam da hem aşırı iyi oynayamıyorum hem de bir tık ben zombilerden falan tırsıyorum. O yüzden madene falan indiğimde bazen o da bazen çok kolaya ve her zaman gündüz yani Night Vision alayım yani. O kadar da olsun. Yani işte olsun. Şimdi bu arada neredeyse her YouTuber yapıyor. Bu arada burası güzelmiş. Neredeyse her YouTuber yapıyor. Hem eğlenceli de. O yüzden ben de yapacağım. Bu videoya 15, bu video 15 izlenirse ve ben kendi videolarıma like atıyorum. He. Ve 3 like gelirse, yani 2 like atmanız gerekiyor sizin. Yeni bölüm gelecek. Al gelmez. Yani o kadar izlenmese de ve o kadar like almasa da belki atarım yani. Çünkü bazı izleyenler seviyorsa yorumlarda yazın güzel oluyor mu falan seri diye. Umarım güzel bir seri oluyor bu seri. O zaman yavaştan kasılmaya başlayalım birazcık. Doğduğum yer güzel gibi ama çok da güzel değil. Doğduğum yerin yakınında ağaç yok. Çok kötü bu. Güzel bir alanda doğmam lazım benim. Çünkü bu seride ben güzel yapılar falan inşa etmeye çalışacağım. Yani o yüzden birazcık yani survival'dan çok bir tık fantezi serisi olacak bu. O yüzden ben gittiğim yere spawn point bile çekebilirim. Çünkü survival'dan çok bu bildiğiniz fantezi serisi olacak gibi şey. Çeşitli yapılar falan inşa edeceğiz. Şehir kuracağım. Neyse, hızlı bir şekilde karşı tarafa geçelim. Ben niye böyle bir sizi bekletiyorum ki? Ha burası çok güzel. Burası. Video kesecektim. Ama burası çok güzel. Hem maden var, hem su falan var, hem kum var, hem de bir tık ağaç var. İyi. Buraya hemen bir şeyler yapabilirim. Ama keşke bir tık daha fazla ağaç olsa ya. Çok zorlayacak beni bu seride ağaç büyük ihtimalle.
Koyun. Hızlı bir şekilde bana yemek lazım. Ben o zaman birazcık hazırlanayım. Birazcık ufak bir şekilde kasılayım. Ondan sonra videoyu tekrardan açayım. Dediğim gibi birazcık kasıldım. Ve hemen hızlıca bu ev bu maden buradaymış tamam galiba. Birazcık kasıldım ve hızlıca eşyalarımızı koyalım şöyle. Buraya güzelleştireceğim. İki tane fırın göz çıkamaz. Şimdi öyle değil mi? Değil miydi o, neyse. Şimdi yavaştan evimizi yapmaya başlayalım. Böyle şöyle. Benim bayağı bu oduna ihtiyacım var ama. Şimdi güzel ileride öyle Nether'e gidip ileride kuvars falan aldığımda çok daha güzel evler yapabileceğim. Şunları buldum. Bir tane ağaç kesmiştim gelişirken. Bunlar çıktı. Tak. Evet. Tak. Tok. İk. Bek. Tamam. Bu ağaçlar büyümez. Büyüyecek şimdi. Çok acıkıyor karakter ya. Bir şey test edeceğim bu arada. Tamam. Taş kazmaya daha hızlı kırıyormuş. Çünkü bana tahta kazmayı bir tık hızlandırmışlarmış. Hızlandırmışlar gibi geldi de o yüzden. Şu an hızlıca yemeğimizi fırına atıp bekleyelim. Tamam. O sırada şununla alakalı konuşacağım. Ben en son attığım videoda speedrun yapmıştım. Elmas bulma speedrun'ı başarmıştım. Orada yanlışlıkla ben birazcık maden kazmak için suya durdurduğumda suya geçmeye bıraktığı için yanlış olmuş. Onu fark ettim video çektikten sonra ama ben kaybettiğim için pek de bir şey olmaz. Ben niye onu da yediysem. Neyse iyi ki açık vermediler. Bazen veriyorlar, bazen vermiyorlar. Hayda pişmedi.
Tahta kazmamızı pişirelim. Bu arada o sırada şunu konuşmak istiyorum. Son günlerde çok az video atabiliyorum ama bunu arttırmaya başlayacağım. Bugün 3'e yakın, bu dahil 3'e yakın video atmayı düşünüyorum. Çok güzel olacak her şey. Hop hop. O 4 tane yatan benim ne oldu? Şunlar hızlıca büyüsün de ve bunlarla odun alabileyim. Ama ilk önce evimi acaba bir tık taştan mı yapsam? O zaman ben evimi bir tık taştan yapıp geleyim. Tamam. Elimdeki taşlardan güzel bir şey yaptım. Şu an güzel evler falan yapacağım dedim.
Bir de Mustafa
Çok güzel oldu. Yani çok güzel olmadı ama yine de olduğu kadarıyla. O zaman ilk bölüm bu kadar olsun. Niye böyle yani tam beklediğim gibi olamadı ama merak etmeyin. İkinci bölümler toparlar bu seri büyük ihtimalle. O zaman hoşça kalın.